Evet, gene tekrardan yollara düştük. Bu sefer teyzeoğullarıyla beraber yola gidiyoruz.
Evet.
Nereye gidiyoruz? Maden Deresi'ne gidiyoruz. Gördüğünüz gibi buranın adı neydi?
Hava mükemmel.
Burada cuma namazını kıldık. Şimdi yola çıkacağız.
Gerçekten.
Ama burası ne bilmiyorum. Göktürkler diyor galiba, Göktürkler. <laughs>
Göktepe'deyiz. Şu anda Göktepe'deyiz.
Aynen. Maden Deresi'nde görüşmek üzere.
Uyduyu atmış.
Ha aynen, bu çanakta Mars'la irtibata geçiyorlar herhalde. Kapak açıldı dayı arkadan. Saman düşecek. <laughs> Maden Deresi'nde görüşürüz. Evet, yol boyunca geldik. En sonunda Maden Deresi'ne. Dere de burada. Öğrendik. Yürüyüş parkur yolumuz yukarıdaymış. Şimdi hep beraber yürüyerek tırmanacağız. İnşallah güzel bir tırmanış olur. Yolumuz biraz çetefelli. Birkaç kişi uyardı. Mağaraların içinden geçecekmişiz. Şurada yazıyor zaten bir şeyler. Yani durdurup videoyu okursunuz.
Ortam böyle. Ortam çok güzel. Oğlum yerler falan sarmaşıklar bayağı iyi ha.
Sarmaşık bu şöyle abi. Heyelan olduktan sonra
Serin de. Evet. Atraksiyon başlıyor. Oğlum bu ne hakikaten? <laughs> Çok dik. Ay, ağaca tutun. Ay. Niye bu kadar çok yukarı çıkmamız gerekiyor ben anlamadım.
Mağara görünüyor. Aa, mağaraya geldik.
Hadi be.
Vallahi. Buradan
Volkan. Mağaraya geldik.
Allah.
Sigara içen kim? Sen mi? Ulan adam bir de sigara içiyor.
Abi.
Evet. Ay.
Şurada durun.
En sonunda mağaraya gel. Bekle biraz teyze oğlu, bir nefeslenelim.
Ben ayakkabımı var.
Nefes nefese olmaktan işin güzelliğini göremedik.
Daha gidemeyiz biz abi, tamam. Yok ya, daha gitmeyiz.
Oldu sağ. Ben de ışık açayım.
Bunun sonu ne? Böyle geniş yol yok mu?
En son şelale
Ya var, patika yollar falan var. Mağara var, patika yol var. En son.
ışığı da açtık.
Ha, hocam şelaleye giderken yani üstüne gitmeyin.
Evet.
Sağdan bir yol iniyor. İnin, öyle çıkacaksınız şelaleye.
Hı hı.
Yani direkt giderseniz üstü.
Şelalenin tepesine doğru çıkan bir yol var, ona girmeyelim.
Ona girmeyin. Tepeden bir şey anlamı yok zaten yani.
He, tamam.
Tamam.
Tamam oldu. Sağ olun. Hadi hayırlı günler. Oo.
Define var, gel abi. Görüyor musun ya?
Geliyorum oğlum, burası ne? Harbi darmış.
Çok var ya.
<laughs> Oğlum beni bekleseydiniz ya. Beni yalnız bıraktınız orada.
Gel abi gel. Biz işte ön tarafta
Yok, birbirimizin ışıklarımız birleşirse daha iyi aydınlanır.
Gel gel. Şurada var bir şeyler. Mağaranın çıktığını gördüm sanki ama.
Ya kendim görmek için demiyorum. Kamera aydınlık ışık alsın.
Oo, burası çok dar.
Geçeriz geçeriz.
Oğlum.
Şurayı bir çekeyim. Huhu.
Oh. Ha,
Oğlum benim sırtımda çanta var.
geçersin ya.
Şuraya geçeyim.
Yok, üstten üstüne bak.
Gidersin ya.
Bir de burası dar.
Kafayı vurmazsam iyi.
Abi.
Dur, o darlığı geçtim. Ay.
Volkan gel, tamam mı?
<laughs> Oğlum intihar mı ediyorsun orada?
Uçurum orası.
<laughs> Uçurum oralar, dikkat et.
Abi şimdi de uçurumdan geçeceğiz harbiden yani.
Ay ya.
Ben geçemem. Korkaklık korkum var benim.
<laughs> Ya sırtımda çanta olduğu için yan gidemiyorum. Düz yürümek zorundayım.
Yok ya, kayalar ağlıyor burada ha. Hep su açıyor.
Hadi be.
Oha! Oğlum berbat bir yere geldik.
Ay. Kafayı yormazsak iyi. Baret takmak lazım burada.
Lan beklemek istiyorum.
Ay. Oğlum sırtımda çanta var ya, yan gidemiyorum. Düz gidiyorum, sığmıyorum bu sefer de. Bir iki yerde yukarı çıktım ben.
Öyle biraz.
Bir noktada dar yerde. Aa, manzara çok iyi ama.
Bir daha bak mağara var.
Hadi bakayım.
Arkadaşlar başlayacağız.
Ya Allah. Sıradaki mağaraya mı?
Evet, bir tane daha var.
Aman abi, kenarlara yakın olmayın. Dengeniz şaşmasın.
Ama bu mağara kısa gibi duruyor da çok küçük.
Küçük derken dar mı?
Aşağı ineceğiz. Dizimizin üstünde mi gideceğiz?
Hadi canım. Yok lan, çukurlaşıyordur içi.
Oğlum abi böyle.
<laughs> Hakikaten o ne öyle?
Oğlum bu ne?
<laughs> Ben de geliyorum. Oğlum burası hobbitler için mi yapılmış? Çantam takılıyor.
Abi.
Yapılmış derken bu Allah tarafından olmadı.
Aslında yürüme yeri yanda ya.
Abi yalnız ilk başta.
İneceğim yana.
<laughs>
<laughs> Siz nerede emekleyip duruyorsunuz? Bizi de emekletiyorsunuz. Yukarıdan su damlamış. Üst komşu su akıtıyor. Banyosu. Herhalde.
Merhaba abi.
Hadi güzel.
Kalbim yerinden fırlıyor.
Aa, buradan yukarı mı çıkacağız şimdi?
Ha.
Hadi be. Ben gelemem, yükseklik korkum.
Koyu buradan lan.
Şuradan çıkmamız lazım.
Dayı kafana dikkat et.
<laughs> Abi düştüğümüz hallere bak herkes.
Geri geri gideceğim lan.
Herkes bir yerde yuvarlanıyor. Buradan geçersem.
Adem abi neredesin?
<laughs> Bana baksana.
Ayaklarımız kaymasın.
<laughs> Çantam başıma bela oldu ya.
Evlenme ben gidiyorum.
Daha hep tehlikeli yere geliyoruz yani.
Dur, feneri kapatayım.
Büyük ihtimal geçemez haberiniz.
Şarjım bitecek.
Hadi rüyalarımda bile
Oo, şuraya bak. Çok güzel. Ağaçların altındasınız.
bazen rüyamda bile böyle şeyde tepede oluyorum bazen.
Hep düşüyor mu bir yerde?
Ya da böyle bir köprüden köprüye geçmeye çalıştığım zaman kalıyorum.
Şimdi şuradan yukarıdan iki tane ayı bakıyormuş bize.
Hemen atlarım.
<laughs> Atlar mısın?
Şuraya atlarım, orada beni bulamaz. Ha?
At. <laughs> Orada seni var ya. Lime lime yapar.
Burası bayağı var ama ha, taş da var.
Dokunulmazlık ödülünü kim alacak?
Vallahi Berke aldı bizde.
Ha.
<laughs>
Çok var mı buradan şelaleye?
Yok ya, bir geldiğimiz kadarın 10 dakikalık yolumuz var.
Ha, iyi o zaman, az kalmış.
Bir tane kayanın arasından böyle yerden sürüklenin.
Sen geçtin mi oradan?
Geçtim abi.
Tamam o zaman.
Daha şöyle bir şeyin arasından geçeceksiniz.
Hadi ya. Şu sırtımdaki çantayla zor olacak.
Aynen. Altından da su akıyor. Altından da su akıyor.
Tamam hadi hayırlı günler, dikkatli olun. Oğlum çocuk gözümü korkuttu. Ha, o dediği yer burası mı? Oğlum bu ne?
Kayalar abi işte Volkan.
<laughs> Oğlum burası nedir?
Tutsana bir yerlerine.
<laughs> Aşağısı saçaklardan sular akıyor. Tavan mavan o biçim ya. Oğlum burası nedir böyle? Ah. Dediği yer orası mı? Ben çantayı çıkarmam mı lazım?
Ya ben hiç
Oo, manzaraya bak.
Gel gel Adem abi buraya gel.
<laughs> Oğlum çantadan gidemiyorum ben.
Çok güzel ya.
Oo! <laughs> Gidemiyorum ki. Manzara o biçim harbiden ya.
Emre hadi Emre baban geldi.
<laughs> Bir de şey vardı <laughs> yabancı bir yerde. Adam yabancı bir ülkede haber arayabilir. <laughs> Ersan!
Bir de kesiyor ya şey kabloyu.
<laughs>
Benim şu an öyle
Abi güneşin vuruşu falan durduğumuz yer. Şu anki şu halimizi aşağıdan birisi çekecek var ya. İşte burada drone olacak. Drone, drone. Drone bizi çekecek burada. Ah! Çanta mındar oldu artık sırtımda. Abi bu ne? Geldiğimiz yere bakın. Ah. Bu ne?
Adem
Ya.
çocuğun sürünecek mi dediği yer neresi bu?
Bana tavanın alçak olduğu yerler sıkıntı. Ah. Doğrulamıyorum çantadan. Çantayı da çıkaramam.
Nasıl geçeceğim buradan?
Geçerim oradan ya.
Oturup genel.
Burada vana var. Zaten altımızda bir boru gidiyor. Onun vanası galiba.
Ay. Woohoo. Woohoo. Yankı yapıyor mu? Oğlum ben buradan geçemem lan. Geçtim. Oha, burası çok dar. Ay. Kafam. Bir de elde kamera. Oo, burası neymiş? Ama çöp atmışlar ya. Ne yani, içtiğiniz suyu şişesini buraya atmak zorunda mısınız ya? Topu topu kaç insan geçiyor şuradan? Hepsi de atmış sanki. Oğlum normal yürümeyi özlemişim ya. 26 dakikadır çekiyorum. Bu kamerayla çektiğim en iyi 26 dakika diyebilirim. <laughs>
Gerçekten mükemmel.
Ama o arkadaşla en son geçenler var ya, onlarla konuştuğumda 10 dakikalık falan yolunuz var dedi.
Bir de geri dönmesi var ha.
Döneriz ya.
Aynı yol.
Dönüş yolu genelde daha çabuk biter.
Gel. Şuraya gel. Gel buraya gel. Arkandan adamlar geldi. Hadi gel. Gel gel. Geldin geldin geldin.
Ay yok, ben geri dönüyorum.
Lan gel gel hadi. Gel.
Beni çekebilir misiniz?
Gel buraya gel.
Oradan bir şey yok. Bak şu suya baksana, ne olacak?
Ya birkaç kişi yardım edelim, in aşağıya.
Merve suya basar mısın?
Suya bak, suya bir şey olmaz. Şu büzlere bak.
Ha.
İnmiyorum.
Ya bu kadar gelip buradan geri dönme bence.
Oo.
Yok yok, ben inmiyorum. Ha.
Oo ama bir dakika ya. İşin rengi değişti, o neymiş?
Adem abi şuradan gideriz.
Ha, şu karşıya mı devam ediyorsun?
Ya suya bas, bir şey olmaz.
Aynen.
He. Ya inebilirsin aslında. Belki ıslanırsın biraz ama inersin.
Yok.
Ya gel gel.
Sen in, ben burada bekliyorum.
Buraya kadar gelip buradan da cayılmaz ya.
Hadi
Bak
En kötü
gel hadi.
biz şurada duralım istiyorsan, siper olalım, sen in buradan
yerleri geçmişsin ya.
Yo bence zorlamayın.
böyle.
Eğer korku varsa yükseklik korkusu veya şey bağlar
Hepsi var.
Hepsi var.
yani. Ben de biliyorum.
Hepsi var, buraya kadar nasıl geldiniz?
Şuradan yok mu geçiş?
Aynen ben de öyle geldim.
Hayatım sen
Ha buradan geç dedi bak o çocuk geçtiği yer. Bak buradan geçiş var. Ama biraz sürünerek tarzı.
Oradan nasıl geçiyor?
Şuradan geçiş var.
He, şuradan geçenler olmuş.
Bende de var. Ben de çok zorla geldim buraya.
Buradan bir geçiş var ama böyle eğilerek.
o ben Sen gitsene, ben burada bekliyorum.
Tufi.
Abi geçilir buradan ya.
Geçilir abi, geçilir buradan.
Şurası dar sadece, gerisi açık.
Halil bak buradan geçilir dediği gibi abi.
Ha, bir tek şurası dar, gerisi açık.
Kafanı eğeceksin buradan.
Benim sırtımda.
Göndermiyor oradan.
Deneyelim. Bir deneyelim. Gel geçti gel.
Neye?
Aa, bu kadar geçtim.
Geçti geçti gel.
Hem de sırtımda çanta var yani.
Şarjı bitmedi değil mi?
Yok, powerbank'e bağladım ya.
Bağlasın abi seni. Biz önceden geldik de onlar ilk defa geldiği için sıkıntı yok.
Biz de ilkiz. <laughs> Aha.
Valla. Benim 7 oldu da.
Oo maşallah.
Artık ustası olduk buranın. Eğil Merve, çantanı alsınlar bir.
Ne oldu lan? Ha, kablo sürünmüş.
Adem abi. Ya.
Hayır!
Şelaleye kadar çeksin de başka bir şey istemiyorum.
Abi buradan mı gidiyor yol ya? Yukarıdan gidiyor musun?
Bakayım bir. Abi yukarı çıkın eğer tehlikeliyse.
Tamam ben buradan geçiyorum da.
Yukarı çıkın abi.
Ha yok ya.
Abi zaten buradan sonrası yukarısı.
Şimdi görmüyorum nasıl gidiyorsunuz da. Yosunlu ya.
Adem abi.
Şu betonu tuttukça sıkıntı yok da.
Buraya dikkat edin bak kayar. Yosun çok kötü.
Abi adamın dediği uçurum muhabbeti bunlarmış demek ki. Biz o mağaralar falan hikayeymiş.
Oradan nerede acaba ya? Biz onlara laf koyduk da.
32 dakikadır çekiyorum.
Peki topçular bu yuvalamaya gerek yok. Anladın mı?
Ha aşağı yola iniyoruz.
Aşağıya ineceğiz zaten dedi. Yukarı çıkmayın dedi. Yukarı çıkan şelalenin üstüne doğru bir yol var dedi. Oraya gitmeyin dedi. Aşağı doğru yürüyün dedi.
Gerçi düşseniz de bir şey olmayabilir de.
Olmaz olur mu lan? Bu taşlar yeter yani çanağı kırmaya. Lan normal bir yol görmeyeli.
Bence o benim soğan geçemediğim yere bir şey yapmışlar. Beton atmışlar oraya, arkasını yapmışlar.
Şimdi bir dakika. Burada yol ikiye ayrılıyor.
Aşağı inin demişti adam. Yukarı gitmeyin şelaleye demiş. Gel gel buradan ineceğiz galiba.
Nerede?
Yukarı çıkmayın demişti. Oradan bir yol dedi aşağı iniyor dedi. Bir yolda dedi yukarı şelalenin üstüne, şelalenin üstüne gitsen bir anlamı yok dedi. Altta inin dedi. İnşallah orası burasıdır.
Yazılıyor.
Yukarıda yol gitmiyor değil mi öyle?
Gidiyor.
Allah.
Böyle yol gidiyor.
Neyse bir gidip bakalım, olmadı oraya gideriz. Şimdi adamın dediğini de uyumayıp da yanlış gitmeyin.
Şimdi dereden geçeceğiz.
Çünkü şelalenin sesi geliyor ileride, duyuyorum. Oradan geliyor da şelalenin sesi.
Az kaldı. Şelalenin sesi görünüyor ama inşallah suya sokmadan bizi şelaleye kadar götür. Yol çok yaklaştı artık. Oğuz. Gidilmez. Suya girmek gerekiyor. Suya girmek gerekiyor. Evet. Şelale de ileride, sesi geliyor. Gelme gelme. Ya suya gireceğiz ya da yukarıdan gideceğiz.
Abi şuraya bak ya.
Dereden doldururuz ya. <laughs>
Bu Şafak Gengeri'yi buraya getirmek lazım.
Leş gibiydi.
Bir hemen şarkı yapar. Dalında kırık ya.
Evet, şelalenin sesi. Oğlum demin de bu şelale sesi duyuluyordu.
Ya dayım diyor ki şelale sesi çok yakında. Ben Tuana'yla geldim diyor. Ama 5 günden beri yoldayız.
Abi bir resim atacağım size, tamam mı? Eve gidin.
He.
Bakın bakın orayı geçtik mi biz? Orayı geniştirmişler, yapmışlar orayı.
Vallahi ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ben o sırada hep <laughs> götümün kokusunda.
<laughs> Gözlerim kapalı geçiyor.
Beton atmışlar büyük ihtimal. O yerden geçtik ama rahat geçtik.
Aha geldi. Vallahi burasıysa.
Oğlum su nereden nereye akıyor?
Adam.
Bu mu şelale?
Bu mu? Şelale. Aa buradan iniliyor.
Abi inip ne yapacağız aşağıda?
Ve şelale.
Burası bilmiyorum, orası herhalde.
Delikanlı gibi bu mu?
Ne burası doğal şelale değil ki, suni yani. Aa orada. Ha, aşağı
Burada sigara lazım abi. Var mı fazla ya?
Var var.
Buradan iniyor şelale.
Burası mı şelale?
Ama bitmiş bu. Altında yüzülüyor normalde bunu.
Ya boşu boşuna gelmişiz oraya.
Kafana sokuyorsun. Ama altı güzel.
<laughs>
Çakmak yok abi ya. Normalde gelsen taştan, he bu kadar.
inişi burası mı?
Taştan gelseniz aşağıdan yürüyerek o suyun altına giriyorsun, yüzüyorsun.
Yüzelim mi?
Allah razı olsun.
Tabii ya.
Herkes giremez, herkesin babayı harcı değil.
Yok, espri yapıyorum zaten.
Buz, vallahi buz. Ben giremedim. Eniştem girdi benim elimde, eniştem ben giremedim. Vallahi billahi. Buz abi.
Buradan mı iniyorlar aşağıya?
Yok, öteki tarafa. Burada inersen, burada inersen de çok sıkıntı abi ya. Önceden şöyle şeyler vardı.
Baksana abi şuraya. Ha şurada.
İleri çıkamayın.
Çay filan.
Şurada merdiven koymuşlar.
Ha şurada şey var. Merdiven mi koymuşlar şuraya?
Bunu hiç görmedim, zamanında yoktu.
Ağaçtan merdiven yapmışlar.
Yok ulan yeni koymuşlar galiba.
Aynen. Bu yoktu mesela önceden.
Buradan suya atlıyorlar herhalde. Sonra çıkıyor.
Nerede örümcek burada atlar.
<laughs> Normalde gidiyor mu gittiği yere kadar en son bitiyor. Ama asıl şelale bu burası.
Hayır. Atmaz ki.
Çok da yani suni bir şelale gibi yani. Ama gene de güzel.
Abi suni şelalesini yiyin ya.
Suni yani insan yapımı, set yapılmış.
Kaç günden beri
Kaç gündür yürüyor?
yol.
Yürü yürü. <laughs> Anca bu kadar. Ama burası da güzelmiş. Abi bu şeyleri buraya nasıl yapmışlar o zaman? Araba gelmiyor mu buraya?
Aslında şura olmasa on numara olacakmış.
He?
Şu set olmasa on numara olacakmış bana göre.
O setin anlamı ne acaba? Niye oraya toplamışlar?
Demek Selmel geliyor ya. Bence bu setin amacı karşıdan bakmamız lazım ya.
Evet, ben de şu taşın üzerinden baksak diyordum ama soyunmak lazım karşıya.
Manzara 10.
Ya buraya nasıl bir yol gelmez ya? Abi ama malzemeleri şuraya koyup şurada takıldığımızı düşünsene.
Vallahi.
Şurada ileri gideceğim.
Mangalı burada yapacaktık.
İleri gideceğiz işte ha şurada.
Mangalı burada yapsaydık keşke.
Gidip malzemeleri alıp gelelim Volkan.
Manyak.
Sen bir koşu git şunları al gel, arabanın anahtarını vereyim.
Ha. Valla bir koşuysa.
<laughs>
Buradan ki.
Neyse. Döndük dolaştık geldik. Maden Deresi ve de şelalesine. Şelale güzel. Ama şu karşıdan çekim alabilseydik çok iyiydi. Ve de almak istiyorum. Teyzeoğlu geçiyor tekrardan. İkinci denemeyi yapıyor Kemal. Kemal ikinci denemeyi yapıyor. Ah ben düşüyordum. Evet az kaldı. Oh, çok derin orası. Oo çok ıslandı ya. Ya bu şuradan inelim de aşağısı nasıl onu bilmiyorum.
Aşağısı çok güzel ama.
Bir bakayım.
Adem abi.
Ha? İşte oraya bakıyorum da orası sanki daha iyi gibi. En sonunda indim. Şurada görünüyor mu bilmiyorum. İp yapmışlar, böyle geliyor. Sonra şu ipten de tutunuyorsun. Buradan böyle aşağıya iniyorsun. En sonunda aşağıya şelalenin dibine geldim. Ucu görünüyor.
Çok iyi. Normali göremiyorum buradan. Görseydim iyi olurdu. Çok güzel. İnanılmaz. Çok iyi. Yani zorlu olması daha da iyi yapıyor. Vallahi çok güzel. Şu manzara. Yani hiçbir arabanın gelememesi, yol olmaması. Çok güzel. Kimse yok.